Bu arada şunun altını çizelim. İktidara yakın gazeteciler otuz sekiz farklı il ilçeyle ilgili soruşturma var diyordu. Şu sayının artabileceğine dair aslında bir sinyal onlardan almıştık. Önceki günde Sözcü Medya Grubu'nun Ankara temsilcisi Saygı Öztürk on altı on yediyi bulabilir. İller ve ilçelerle birlikte kayyum atanan noktalar, aldığım kulis bilgiler, istihbaratlar bu yönde demişti. Bakalım önümüzdeki günlerde takip edeceğiz olanı biteni. Tabii e, yeni haftanın aslında geçtiğimiz haftalarda başladı ama bu hafta yine çok konuşacağımız bir diğer konuysa af. Bir kısmi af olacak mı ya da bir e, genel af olacak mı, bunu merak ediyoruz. Çünkü yapılan açıklamalar hep bize aslında bunun bir şekilde sinyalini veriyor. İşte Bahçeli'yi ziyaret ediyor bazı e, mafya liderlerinin akrabaları, fotoğraflar paylaşıyorlar. Yakında müjde gelecekmiş, onlara böyle mesaj verdim abime, abla, e, abime, akrabalarıma diye mesela. Yani buralardan dediğim gibi o hep satır aralarından böyle mesajlar alıyoruz. Özellikle de Bahçeli'nin Öcalan çıkışıyla başlayan yeni süreçte var bu tartışma. Bahçeli ile görüşmüştü akademisyen Ufuk Uras. Kısmi af olabilir gibi bir açıklaması var. Bununla beraber tabii bu net cümleyle beraber bu tartışma iyiden iyiye alevlenmiş durumda. O sözlere A K P'den yanıt ver, e, gündemimizde yok dediler elbette ama bilemiyoruz, bu işler bir günde değişebiliyor. Dem'dense, DEM Parti'dense Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir çağrı geldi bugün. Tülay Hatimoğulları eş genel başkan diyor ki artık onun konuşması lazım diyor. Konuşması gereken kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır diyor. Ve eğer onurlu barış konuşulacaksa biz DEM olarak asli, asli özne olmaya hazırız açıklaması yapıldı.
Af dediğimiz hadiseler maalesef doğru sonuçlar vermiyor. Bizim gündemimizde yok.
Onurlu bir barışın konuşulma olasılıklarının oluşması halinde DEM Parti olarak asli özne olmaya hazır olduğumuzun altını çiziyoruz.
Bahçeli'nin Öcalan çıkışının ardından akademisyen Ufuk Uras'ın görüşme trafiği haftaya damga vurdu. Uras hem M H P lideri Bahçeli hem de DEM Partililerle görüştü. Hatta DEM Partili Ahmet Türk'le görüşmeye M H P'nin aracıyla gitti. Görüşmenin detaylarını anlatırken bir af hazırlığı olabilir dedi. A K P'den Uras'a yanıt geldi.
Ciddi bir hazırlık var. Bu kısmi bir af olabilir ya da anayasada ana dille ilgili bir şey olabilir. Sonuçta üzerine düşünülen, hazırlık yapılan bir konu.
Bilmiyorum yani nasıl bir bakış açısıyla bu değerlendirmeyi yaptı. Bizim gündemimizde gerek genel gerek kısmi herhangi bir af gündemimizde yok.
DEM Parti Eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları da bize doğrudan gelen bir bilgi yok dedi.
Gerek kayyım rejimiyle ilgili, gerekse cezaevlerindeki uygulamalarla ilgili varsa akıllarında bir plan ve proje, Cumhurbaşkanı'ndan doğru bizlere gelmiş olan herhangi bir bilgi yoktur. M H P Genel Başkanı'nın yaptığı açıklamalar dışında herhangi bir bilgimiz yoktur.
Herhangi bir af gündemimizde yok. Daha adil, etkin cezaların verilmesi ve toplum huzurunun sağlanması açısından çalışıyoruz.
Uras, anayasada ana dille ilgili değişiklikler olabilir demişti. Güler o sözlere gündemimizde yok yanıtını verdi.
Ee, yeni anayasanın toplumun her kesiminin kendi önerisini, kendi beklentisini ortaya koyacağı bir çalışma ortamı olması lazım.
Eski Meclis Başkanı Bülent Arınç da geçtiğimiz haftalarda Öcalan'ın meclise gelmesini ben katiyen mümkün görmüyorum. Bir genel af çıkacaksa bunu düşünebiliriz ve bu yerinde de olabilir açıklaması yaptı. Hatimoğulları ise Erdoğan konuşsun dedi.
Biz çağrımızı yaptık, bir kez daha yapıyoruz. Konuşması gereken bir diğer kişi Cumhurbaşkanı'nın kendisidir. Küçük ortağın attığı bu yaklaşımlarla ilgili kendi değerlendirmelerini bizzat kendi ağızlarından dinlemiş değiliz. Tek açıklama Cumhur İttifakı'nın içinde bir çatlak olmadığına dairdir. Onurlu bir barışın konuşulma olasılıklarının oluşması halinde DEM Parti olarak asli özne olmaya hazır olduğumuzun altını çiziyoruz.
Abdullah Öcalan'ın İmralı'da doğrudan bir canlı yayınla kamuoyuna seslenmesi, bunun faydası olabileceğini düşünüyorum.
Bahçeli'nin Öcalan gelsin DEM Parti grup toplantısından terörü lağvettiğini açıklasın sözlerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan net bir açıklama gelmedi. Yeni haftada Erdoğan ve Bahçeli'nin meclisteki grup toplantısında konuyu gündeme alması bekleniyor.
Valla koronavirüs döneminde çıkartılmıştı.